Alişan ve Buse Varol cephesinde flaş gelişme. İfşa oldular. Bir süredir evliliklerinin üzerinde kara bulutlar dolaşan Alişan ve Buse Varol çiftinin barıştığı iddia edildi. İşte detaylar. Oyuncu Buse Varol ve şarkıcı Alişan'ın kızlarının doğum gününü ayrı ayrı kutlaması boşanma iddialarını gündeme getirmişti. Buse Varol, geçtiğimiz haftalarda çıkardığı alyansını yeniden taktı. Alyansını vurgulayarak bir paylaşım yapan Varol, dikkatleri üzerine çekti. Snob Magazin'de yer alan habere göre, Buse Varol ve Alişan dün akşam uzun bir aradan sonra bir araya geldi. Ünlü çift, Avrupa Müziğin sahibi Deniz Erdem'in evine gitti. Alişan ve Buse Varol'un aralarındaki buzları tamamen erittiği ortaya çıktı. Avrupa Müziğin sahibi Deniz Erdem'in eşi Esra Erdem, Alişan ve Buse ile çay keyfi yapıyoruz, diyerek çiftin barıştığını ilan etti. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.